Papatyanın duası. Canlılara can veren, bize heyecan veren Allah'ım. Minicik papatyayım. Ne amcam var, ne dayım. Açtım yapraklarımı, Mevla'ya duadayım. Allah'ım sen en büyüksün, tek büyüksün. Ben küçücüğüm. Dallarıma öyle güzellikler verdin ki küçük olduğuma hiç üzülmüyorum. Her zaman insanların elinde, çocukların dilinde dolaşıyorum. Allah'ım bir isteğim var senden. Yapraklarım koparılırken canım acısa da, çocuklar seviyor sevmiyor oynarken hep seviyor çıksın. Çocuklar sevinsinler, seninle övünsünler. Bizleri ve çocukları çok sevdiğin için sana çiçekçe teşekkür ediyorum Allah'ım. Canlılara can veren, bize heyecan veren Allah'ım, sana şükürler olsun. Amin.